Herkese merhaba. Gua Sha serisinin ikinci videosunda gülme çizgileri ve yanak bölgesi çalışıyoruz. Önce parmak uçları ile küçük masajlar halinde kan dolaşımını artıralım. Süpersin. Her zaman olduğu gibi soğuk sıkım yağ uygulamasına geçiyoruz. Bunun için cilt tipine uygun olanı seçebilirsin. Hazırsan başlayalım. Gülme çizgileriyle başlıyoruz. Buzdolabından çıkardığımız gua sha taşının uzun tarafı veya düz tarafını kullanabilirsin. Sol elinle çeneni destekle, ağzını biraz aç ve çeneden başlayıp burun kanatlarının yanına doğru gülme çizgilerini takip et. 5 tekrar uyguluyoruz. Süper. Şimdi aynı tarafta yüzünü balon yap. Yani gülme çizgisini açıp taşın sivri kısmıyla zikzak hareketler yapıyoruz. Yine yukarıdan aşağıya 5 tekrar. Şahanesin. Aynı uygulamalar diğer taraf için. Süper. Çizgileri dikey açtık. Şimdi yatay açma ve ödemi azaltma zamanı. Parmak uçlarınla burun kanatlarının yanından çenene doğru iyice aç yüzünü. Şimdi yanak bölgesini yukarı doğru toparlıyoruz. Taşın düz kısmını kullanıyorum. Sol elimle sağ şakaklarımdan yüzümü yukarı doğru hafif çekiyorum. Gülme çizgimden başlayıp saç köklerime doğru hareket ettiriyorum taşımı ve saç köklerinde hafif bir masaj. Bunu yine 5 tekrar yapıyoruz. Aynı şekilde diğer taraf için 5 tekrar. Süpersin. Birinci seti bitirdin. Hazırsan ikinci sete geçiyoruz. Aynı işlemler devam. Sadece takip etmen yeterli.
Şahanesin, güzel bir pratiği daha bitirdik. Şimdi yavaş yavaş yorulan kasları rahatlatma zamanı. Başlangıçta olduğu gibi parmak uçlarınla minik minik dokunuşlar yap ve rahatla. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.